Meselenin halli kolay olmayacaktır diyor. Raporunda devam ediyor. Kürdistan'da yol yoktur diyor. Halk fakir, tembeldir diyor. Hırsızlığa eğilimlidir diyor. İdaresizlik, haksızlık, irtikap müthiştir. Bunları bu halde bırakıp Kürtleri askere almak demek, düşmanlarımıza propagandalarınızı daha kolay yapın demektir diyor. Yani düşman olarak görüyor orayı Kazım Karabekir. Özetlemeye çalışıyorum. Uzun raporlar bunlar. Milli Savunma Bakanlığı'na, yani Müdafaa-i Milliye Vekaletine 29 Temmuz 1923'te yazdığı rapor Kazım Karabekir'in. İngilizler tarafından Kürtlerin kışkırtıldığını anlatıyor uzun uzun. Ancak sevki cehaletle, bilhassa para kuvvetiyle herhangi bir cereyana alet olmaları ihtimal dahilindedir bunların diyor. Aşiretler paraya tapınmaktadır diyor. İngilizler kuvvet, para ve propagandasıyla genişleyerek idaremiz altındaki Kürtler üzerinde bir galeyan uyandırması imkan dahilinde görülmektedir diyor. Özelliklerini anlatıyor Kazım Karabekir o bölgedeki insanların. Kürt ahalisi diyor, reisleri pardon, Avrupa şövalyelerinden farksızdır. Bir derebeyi kudret ve maharetiyle idare etmeyi ve onları pek müstebitçe, yani baskı altında, tahakküm altında almayı iyi bilirler. Kendilerine iltica edenleri ölmedikçe vermezler. Soygunculuğu, talancılığı çok severler. Hırsızlık, talancılık yapanlar aşiret reisleri içinde çok rağbet görürler diyor. Devam ediyor. Hilekardır, cahildirler, zalimdirler. İnanılmaz sözler var. Bunları Atatürk söylemiyor Dersimler için. Atatürk'ün düşmanı olan Kazım Karabekir. Atatürk düşmanlarının da çok sevdiği bir insan Kazım Karabekir. O söylüyor. Diyor ki yine Savunma Bakanlığı'na gönderdiği raporda, Kürtler taltif ve tehditten ayrı derecede müteessir olan bir millettir. Ancak tehdit taltiften ziyade faydalı ve etkilidir. Bunları hükümete ısındırmak için ruhlarını ne kadar kazanmak gerekirse icabında pek şiddetli biçimde tecziye edileceklerini de bilmelidirler. Bunlara baskı yapabiliriz diyor. Aşiret sisteminin kaldırılması gerekir diyor. Bakalım başka söyleyebileceklerimiz. Uzun ve bu sözlerin tekrarı. Tekrar gösteriyorum kaynağı. Kürt meselesi, Kazım Karabekir'in anıları. Hani ortada olmayan Çağlayangil'in anıları deniyor ve Atatürk suçlanıyor ya. İşte Atatürk'e daha sonra kavgalı olan İstiklal Mahkemesi'nde yargılanan Kazım Karabekir'in bugün Dersimleri savunuyormuş gibi yaparak Atatürk'e çatmaya çalışanlara tokat gibi olacak cevabı Kazım Karabekir söylüyor.
Peki Amerika'nın olaya bakışı Hulki Bey? Yani isyan mı görüyor?
Tabii diyoruz ya hep emperyalizmin, İngiltere'nin, Amerika'nın, başkalarının parmağı var Türkiye'de Kurtuluş Savaşı'nda da. Amerika hakikaten ne diye bakıyor değil mi? Şimdi Amerika'dan destek almak isteyen insanlar var. Dersim'de soykırım yapıldı. <clears throat> Özür dilensin, anıt dikilsin, toprak... Kemal Kılıçdaroğlu bile diyor ki, başbakana sanki farklı bir şey söylüyormuş gibi parmağını uzatarak diyor ki, sürgüne gidenlerin topraklarını vereceksin. Yüksek sesle söylediği zaman sanki Tayyip Erdoğan'dan farklı bir şey söylüyor zannediyor vatandaş. Öyle değil. Tayyip Bey ile Kemal Bey aynı şeyi söylüyor. Arşivler açılsın diyor. Sen arşivi açıp görmedin mi ey Atatürkçü politikacı? Görmedin mi arşivleri? Bakmadın mı? Bizim kadar da mı okuryazarlığın yok? Şimdi orada ne olduğunu Amerikalılar söyleyebilir değil mi? Amerikalıların sözüne ne kadar güvenirsiniz? Çünkü o sırada müthiş bir istihbarat savaşı yapılıyor Kurtuluş Savaşı sırasında. Ayrı bir konu. Ama ne diyor bir bakalım önce, sonra yorumunu yapalım. Şimdi bir başka kitap. Her yönüyle Kürt Dosyası. Profesör Doktor Abdülhalik Çay. Ankara 1996. Sayfa 347. Amerika Birleşik Devletleri Büyükelçiliği İstanbul'da 25 Haziran 1937, yani isyanın olduğu sene Dışişleri Bakanlığı'na, Washington'a raporlar, bilgiler gönderiyor. 25 Haziran 37 tarihli raporda şöyle söylüyor Amerikalılar, tespitleri şu. Konu, daha önce Dersim olarak bilinen Tunceli vilayetinde baş gösteren Kürt aşiret isyanı. Çok güzel tanımlamış. Halk isyan etmemiş. 50 küsur aşiret, 52 aşiretten 6 tanesi isyan etmiş. Amerikalı diyor ki Kürt aşiret isyanı diyor. Çok güzel tespit etmiş. İsyan diyor bir kere, değil mi?
İsyan.
Yani isyan yok, soykırım oldu, bizi asimile etmeye çalıştılar diyor ya bazıları şimdi. Ve CHP'nin yönetimi de ona destek veriyor ya. Onlara şimdi bu küpe olsun kulaklarına. Amerika Büyükelçiliği İstanbul'dan gönderiyor bunu. O sırada orada çünkü 1937'de Ankara'da değil Büyükelçiliği. Daha önce Dersim olarak bilinen Tunceli vilayetinde baş gösteren bir takım karışıklıklar vardır diyor. Ben uzun bir yazı bu. Bu uzun yazıyı şöyle göstereceğim İngilizcesini de şimdi. Kamera İngilizcesini gösterelim. Sonra iki sayfada da özellikle şu sayfada üst tarafı yaklaştırabilirsek burada damgasıyla, mühürüyle Amerikan İstanbul'daki Büyükelçiliğinin 1937'de Washington'a, evet biraz daha yukarı gelin çocuklar şu sayfaya, evet burada gözüküyor.
Resmi rapor bu. İşte belge. Bu belgede isyan yoktu diyenlere isyan vardı diyor Amerikalılar. Türkiye'de isyan vardı diyor. Dersim'de meydana gelen ciddi mahiyette bir ayaklanmayı bastırmak üzere diyor. Hükümetin ülkenin bu bölgesine önemli miktarda asker yığmakta olduğuna ilişkin rivayetler dolaşmaktadır diyor. Haziran 1937'de ama ayaklanma diyor. Bir başka bölümünde raporun, Türkiye'nin doğu bölgesinde yer alan Dersim yüzlerce yıldır hükümet için ciddi bir problem teşkil etmeye devam ediyor ve son 10 yıldan bu yana en az 4 isyan baş göstermiş bulunuyor diyor Amerikalılar. Bir başka paragrafın başında ayaklanma diye devam ediyor. Altındaki paragrafta yine ayaklanma diye devam ediyor. Bir başka paragrafta şöyle diyor. İsyancıların çoğunun kısa bir süre içinde teslim oldukları iddia edilmekle beraber reislerden Seyit Rıza adlı biri adamlarıyla birlikte ülkenin ulaşılması güç bir kesimine çekildi. Çekildiği mevziler ismine yukarıda temas edilen uçucu, yani havacı demek istiyor, Sabiha Gökçen'in başarılı bombardımanlarına kadar zapt edilmezliğini korudu. Seyit Rıza'nın kendisi ise halen serbest vaziyettedir. Yani ne zaman serbestmiş? 25 Haziran 1937'de bu rapor, Amerikalılar bu raporu yazarken. Yani Sabiha Gökçen başarılı bombardıman yaptı diyor Amerikalı. Katliam yaptı demiyor. Bir başka paragrafta yine ayaklanma diye başlıyor, devam ediyor. Bir başka paragraf şöyle başlıyor. Dersim'in hükümetin karşılaştığı en fazla organize olmuş bir mukavemetin merkezi olmasına rağmen diye devam ediyor. Yani Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti 1937 kaç yaşında? 1923'te kuruldu. 14.
14.
Cumhuriyet kurulalı 14 yıl olmuş. Büyük bir isyan var diyor Amerikalılar. Bugüne kadar karşılaştığı en fazla organize olmuş bir direniş diyor. Yani bak, isyan var mı yok mu? Amerikalı söylüyor bunu, Türk söylemiyor. Cumhurbaşkanı Atatürk Erzurum'a kadar gitmiş ve Doğu vilayetlerinin valileri ve askeri yetkilileriyle konuşmuştur. Şüphesiz ki Atatürk onlardan bölgede yaşayan halkın dikkatinin bu bölgelerde meselelere çekilmesini sağlamıştır. Şüphesiz hükümet Doğu'da, özellikle Dersim'de nizamı sağlama hususunda yalnız ülkenin iç düzeni bakımından değil, fakat muhtemelen gayrimemnun unsurların komşu ülkelerden gelen kışkırtıcılara yol gösterebileceğinden dolayı da ciddi endişelere sahiptir. Howland Shaw, Maslahat Güzer, Amerikalı Maslahat Güzer bunu söylüyor. Şimdi bu da bir başka belge oldu mu? Amerikalılar ne diyor bu işe, yabancılar?
Amerika'nın olaya bakışı da bu. Asıl bir de
Çağlayangil, Bayar rolü.
evet, başlangıçta söylediğimiz Çağlayangil, İhsan Sabri Çağlayangil ne yapıyor o sırada?
Evet. Hı hı.
Bayar, başvekil, daha sonra CHP'den ayrılıyor.
Bayar.
İşte Adalet Partisi ve bugünkü AKP'nin ve sağ partilerin gurur duydukları, biz o kökten geliyoruz dedikleri kişi. Şimdi önce bir resim göstereyim izleyicilerimize. <clears throat> Bu resmi çok görmüşsündür, değil mi?
Evet. Gördüm.
Dikkatini çeken bir şey var mı burada?
Var.
Ne?
<laughs> Fötr şapka.
Evet, şimdi görüyor muyuz bunu ekranda çocuklar? Bir görelim. Burada bu Seyit Rıza, başında fötr şapka var.
Niçin fötr şapka takmış?
Evet, her yerde bu var. Mesela tarih dergilerinde var, gazetelerde falan.
Evet.
Kimse de soru sormuyor. Ya